Şakir yeter bir dur artık ya.
Bana bak Tok. Benim başıma reçete yazmışsın. Biz delikanlı adamlarız. Grip ya da nezle değiliz, haberin ola. Şşş.
Ne oluyor burada? Duyan gelmiş.
Sadık abi köyün gençleri beni gerdi de bir gidelim mi biz? Yoğurthaneye gidelim. Usta geldi onu götürelim. Usta!
Akıllı olun. Yürü ustam. Gel Efe. Hadi sen de.
Vur hadi. Hadi. Hadi vur.
Nasıl vur? Baya, gerçek mi buram?
Gerçek. Sandığın her şey gerçek. Hadi bana vurmanı istiyorum.
Şakir sakın. Sakın. Babamla dedemin talimatı var bak sakın.
Arkadaş var. Kız kardeşimin gıyabında konuşulmasını istemiyorum.
Şakir. Hadi vuracaksan vur. Bak Seyfettin amcanın da Hacı babanın da haberi olmaz. İstiyorsan gel şu arkada vur.
Arkadaş. Ne haliniz varsa görün. Bak ikinize de söylüyorum. Bize sakın. Sakın laf gelmesin. Veli yürü.
Halim ya Belik. Ee. Halim. Halim.
Bak Şakir. Ben Nehir'i yıllardan beri seviyorum. Yeni değil. Ayrıca kimseye saygısızlığım falan da olmadı. Ha, Nehir beni sever sevmez onu bilemem. Sen de bilirsin bu durumları. Anlarsın.
Anladım be Dok. Biz de sevdik oğlum. Zamanında biz de sevdik. Yaşadık bu sevgiyi. Aşk nedir biz de biliriz. Artık ben nasıl bir sevgiyse bu, bu kafamın içindeki bu, ben ne yaşıyorsam nasıl bir aşksa ya ağrı da ağrı. Dinmek bilmiyor ya.
Aşk baş ağrısı yapmaz ki.
Niye ya? İnsan <laughs> aşk kafasının içinde öyle yaşamaz, öyle olmuyor.
Bir şey soracağım. Sen kalbini kafanda zannediyor olabilir misin?
Ha! Espriye bak ya. Vallahi sen okudun, doktor oldun diye bizi de ezip geçiyorsun ha. Biz de lisede kımya akıdık Sino. Ezme bizi. Ya benim de artık nasıl bir sevdaysa, bu nasıl bir sevgiyse... Yani kafamın içindeki o aşk sürekli ağrı yapıyor bana. Evlendim, hala devam ediyor. Her şekilde bu sevdayı, bu ağrıyı yaşıyorum. Kafamın böyle ötesi, berisi, kuzeyi, güneyi her bir yana ağrıyor ya.
Bence o ağrı aşktan değil. Migren var bence sende.
Mik. Allah'ım ya. Benim de mik yok. Bunu Dudu'ya söylemeyelim. Senin gözünün canını yiyeyim he. O çünkü benim kafamın ağrısını hep sancısını şeyden, aşktan zannediyor. Sen bilme onu.
Merak etme söylemem. Hallederiz ya, çözeriz.
Ya çözek vallahi ya. Sen de <laughs> nasıl bir adammışsın sen böyle. Çözek. Ya ben de diyorum ki benim kafamın içi niye böyle tam performans, tam randıman alamıyorum. Demek ki bundan zeka yetersizliği mi var bende sanki? <laughs> Garip garip hareketler oluyor böyle. Çözek bu işi, halledek.
Hallederiz. Gel sağlık ocağına gidelim bakalım bir. Ne var ne yok.
Ya, ya hadi gel gidelim hadi.
Hadi gel.
<laughs> Hadi gel. Sinan'a bak. Hadi gel hadi gel gel. Oradan da antrenmana geçeceğiz gel.